Milli mücadelenin hemen başlarında gerçekleştirilen seçimlerin ardından toplanan Osmanlı Meclisi Mebusanı, o günlerde Ankara'da bulunan ve milli mücadeleyi güçlendirmek için çareler arayan Mustafa Kemal Paşa'yı büyük hüsrana uğrattı. Mustafa Kemal'in Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti önderi olarak hemen hemen hepsi cemiyetin listelerinden seçilmiş olan mebuslardan üç önemli talebi olmuştu. Birincisi, bir müdahale olduğu takdirde meclisi Anadolu'da toplayabilmek için bir yetki, bir dayanak noktası teşkil etmek üzere kendisinin Meclis-i Mebusan Reisi seçilmesiydi. İkincisi, Cemal ve Cevat Paşaların hükümetten istifa ettirilmeleriyle yaşanan paşalar bunalımında Ali Rıza Paşa hükümetinin gösterdiği teslimiyetçi yaklaşımı cezalandırmak ve böylece İtilaf devletlerine Türklerin şeref ve onurlarına düşkünlüklerini, ağır barış şartlarını kabul etmeyeceklerini göstermek için bu hükümete güven oyu verilmemesiydi. Üçüncüsü, mebusların kendilerini seçtiren ve çoğunlukla kendilerinin de üye oldukları Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin adıyla bir grup kurmalarıydı. Fakat Meclis-i Mebusan'da Mustafa Kemal'in bu üç arzusu da yerine getirilmedi. Anlaşılan Mustafa Kemal'in en ağırına giden üçüncü isteğinin yerine getirilmeyişi olmuştur. Zira bununla ilgili olarak yıllar sonra Nutuk'ta apaçık bir öfkeyi dile getirmiştir. Önce gelişmelere göz atalım. Sonra da Mustafa Kemal Paşa'nın öfkeyle kaleme aldığı satırları aktaralım.
Abonelikler ve beğeniler bizim için çok değerli. Çünkü hangi videonun daha çok izleneceğine sizin paylaşım ve beğenileriniz yön veriyor. İlgiyle izleyeceğiniz bir videoya başlıyoruz.
Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıkışıyla birlikte millet egemenliğine dayalı yeni bir devletin temelleri atılmaya başlandı. Hazırlanan genelgeler ve kongrelerle milli istekler dile getirildi. Yapılan baskılar sonucu önce kabinenin değişmesi, ardından da Osmanlı Mebusan Meclisi'nin açılması sağlanmıştır. Mustafa Kemal Paşa milletvekillerinden mecliste Müdafaa-i Hukuk Grubu kurulmasını istemişti. Fakat milletvekilleri çeşitli mülahazalar öne sürüp Müdafaa-i Hukuk Grubu adından kaçınmış, Felah-ı Vatan yani Vatanın Kurtuluşu isimli bir grup oluşturmuşlardır. Son Osmanlı Meclisi istenilen görevleri tam olarak yerine getirmese de aldığı misak-ı milli kararı ile Kurtuluş Savaşı'nı meşrulaştırmıştır. Misak-ı Milli'nin kabulünü gerçekleştiren milletvekilleri İstanbul'un işgali sonucu dağılmışlar, bir kısmı Malta'ya sürgüne gönderilmiş, bir kısmı da Ankara'ya giderek yeni mecliste çalışmışlardır. Osmanlı Meclisi'nin kapatılmasına kadar giden süreç şöyle işledi. Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyetleri, Kuvayi Milliye yanlısı kişilerin milletvekili seçilmeleri için seçimlerde etkin rol oynadılar. Mustafa Kemal Paşa yirmi yedi Aralık günü Heyeti Temsiliye üyelerinin bir kısmıyla Ankara'ya geldi. Yeni seçilen ve İstanbul'a gidecek milletvekilleriyle görüşen Mustafa Kemal Paşa, İstanbul'da açılacak mecliste Erzurum ve Sivas kongrelerinde kararlaştırılan milli istekleri savunacak Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti grubu kurulmasını istemişti. Bu kongrelerde alınan kararlar uyarınca mebus seçilen kimseler mecliste grup oluşturacaklar, milli teşkilata ve millete dayanarak milletin kutsal gayelerini dile getirecekler ve savunacaklardı. Çünkü mecliste milli harekete destek olacak kuvvetli bir grup teşkil eder ve çoğunluğu ele geçirirse, meclis Osmanlı Mebusan Meclisi görünümünden çıkacak, milli hareketin Anadolu'nun meclisi haline gelecekti. Stratejik olarak çok önemli bir hamle yapılmış olacaktı. Ülkenin bulunduğu durumda millet kendi kaderini tayin etmeli, milletvekilleri de milletin istekleri doğrultusunda hareket etmeliydiler. İstanbul'a giden mebuslar Erzurum ve Sivas Kongresi kararlarını uygulamak ve uygulatmak için hareket edeceklerdi. Mebuslar gerek meclis açılmadan gerekse meclis açıldıktan sonra ülke gündemiyle ilgili konuları bir araya gelip görüşüyorlardı. Ankara'nın temsilcisi olarak bilinen Rauf, Karavasıf ve Bekir Sami Beyler İstanbul'un o zamanki bozguncu havası içinde Anadolu'yu kuvvetli bir şekilde temsil edecek, ekseriyeti daima ellerinde tutabilecek bir grup oluşturmakla görevliydiler. Kurulacak grubun programı olarak da Misak-ı Milli düşünülüyordu. Oluşturulacak blok, barışın esaslarını temin için çalışacak, Barış Antlaşması'nın imzalanmasından sonra da siyasi bir parti haline dönüşecekti. Böyle bir grubun oluşturulamaması durumunda ise Kuvayi Milliye Heyeti Temsiliyesine dayanan ve desteğini alan bir fırka oluşturulmasına yönelecekti. Değişik düşüncelere sahip milletvekillerini aynı görüş altında toplamak ve çoğunluğu sağlamak o zamanki İstanbul şartlarında pek mümkün olamıyordu. Meclis başkanlığı seçiminde önce mebuslar arasında toplantılar olmuş, meclis başkanlığı için çeşitli isimler gündeme gelmiş fakat Kuvayi Milliye yanlısı mebuslar arasında bir birlik sağlanamamıştı. Mustafa Kemal Paşa Meclis-i Mebusan'ın dağıtılması ihtimaline karşı Meclisi Ankara'da toplamak için kendisinin meclis başkanı seçilmesini istemiş fakat bu istek gerçekleşmemişti. Kuvayi Milliye yanlısı bilinen mebuslar Mustafa Kemal Paşa'nın Kuvayi Milliye'nin başında kalmasının daha doğru olacağına karar vermişler. Mustafa Kemal'i Meclisi Mebusan Reisliğine aday dahi göstermemişlerdi. Ankara'da yapılan toplantılarda verilen kararlar İstanbul'da gerçekleşmemiş, gösterilen çabalar yetersiz kalmıştı. Bu Mustafa Kemal açısından ilk büyük hüsrandı. İstanbul'da milletvekilleri arasında yapılan uzun görüşmeler sonucunda bir grup oluşturulmuştu. Fakat isim olarak Müdafaa-i Hukuk yerine Felah-ı Vatan, yani Vatanın Kurtuluşu adı verilmişti. Reis seçilmemesi ve grup için önerilen Müdafaa-i Hukuk adının reddedilmesi Mustafa Kemal'in önderliğinin ve kurduğu örgütün inkarı anlamını taşıyordu. Kendisi ve örgütü adeta devre dışı bırakılmış oluyordu. Bunun Mustafa Kemal üzerinde nasıl bir etki yarattığını tahmin etmek zor değil. Çünkü İstanbul'un bakış açısından Kuvayi Milliye'yi örgütlemek, Ege'de ve Çukurova'da mücadeleye girmek, Barış Konferansı'nda Türkiye'nin aleyhinde işlemesi çok muhtemel olan davranışlardı. Hele hele Suriye Kuvayi Milliyesi ile işbirliğine kalkışmak, Maraş'ta Fransızlarla açık mücadeleye girmek, onları Maraş'tan zorla çıkarmak, Fransız askerinin nöbet tuttuğu Akbaş cephaneliğini basıp silah ve cephane kaçırmak, bela davet etmek anlamına gelen çılgınlıklardı. Bu durumda en iyisi Mustafa Kemal'i tanımıyormuş gibi davranmak, mecliste oluşan gruba başka bir isim bulmaktı. Meclis-i Mebusan da böyle düşünmüş olmalıydı ki Mustafa Kemal ile araya mesafe koymayı yeğlediler. Ali Rıza Paşa hükümeti için güven oylamasında da anlaşılmaz gelişmeler yaşandı. Oylamaya çoğunluğu müdafaa-i hukuk listelerinden seçilmiş yüz sekiz mebus katıldı. Kabine yüz dört kabul oyu ile güven oyu aldı. Mustafa Kemal Paşa, İtilaf devletlerinin desteklediği kararsız, kuruntulu, kamuoyunu korku ve kaygı içinde tutarak milli güçlere inatla karşı koyan Ali Rıza Paşa kabinesine güven oyu verilmemesini, bilinen çevrelerin desteklediği hükümetin kayıtsız şartsız düşürülmesini istemişti. Bu talebi de gerçekleşmemişti. Ali Rıza Paşa hükümeti de güven oyu aldıktan sonra vilayetlere gönderdiği yazıda ulusun her türlü isteklerinin belireceği tek yerin İstanbul Meclisi olduğunu belirtip meclisten başka yerde milli irade adına söz söyleme ve istekler ileri sürmenin hükümet işlerine karışma sayılıp cezalandırılacağını duyurarak Anadolu Hareketi'ni tehdit etti. İşgal altındaki İstanbul'da hükümetin başına gelen Ali Rıza Paşa, Ankara ile arasındaki köprülerin atılmasında bir sakınca görmüyordu. Öyle de yaptı. Ama tablo Mustafa Kemal Paşa açısından da pek parlak değildi. Özetlersek Mustafa Kemal Paşa Kuvayi Milliye yanlısı mebuslardan üç önemli istekte bulunmuştu. bir. Müdahale olduğu zaman Meclisi Anadolu'da toplamak için kendisinin başkan seçilmesi. iki. Ali Rıza Paşa hükümetine güven oyu verilmemesi. üç. Mebusların kendilerinin de bağlı olduğu Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin adıyla bir grup kurmaları. Bu üç istek de yerine getirilmedi. Düşünün ki milletin tek kurtuluşunun milli mücadele olduğuna inanarak harekete geçmiş bir subaysınız. Üstelik asi duruma düşüp askerlikten de istifa etmek zorunda kalıyorsunuz. Milli mücadelenin meşruiyete ihtiyacı var. Meşru bir hareket olacak ki her yerde kabul görsün. Planladığınız şey Osmanlı Meclisi Mebusanı Başkanı seçilmek ve bu mecliste çok güçlü bir grupla var olmak. Eğer tahmin edildiği gibi yakın bir gelecekte Meclisi Mebusan dağıtılırsa meclisi bu kez Ankara'da açmak ve o meclisle işleri yürütmek. Yani aslında düşünülen öyle büyük bir hamle ki düşman Meclisi Mebusan'ı dağıttık zanneder. Halbuki gerçekte o meclis dağıtılamaz. Meclis üyeleri gider başka bir kentte toplanır ve varlığını sürdürür. Milli mücadelenin meşru zemini olur. Mustafa Kemal'in taleplerinin kabul edilmemesi daha yolun çok başında ciddi sorunların habercisidir. Çok büyük hayal kırıklığıdır. Ama su akar yolunu bulur. Günü gelir, belki zaman kaybedilir ama Ankara'da yine meclis açılır. Çünkü işin içinde Mustafa Kemal vardır. Çünkü umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır. Ve Mustafa Kemal de hiçbir zaman umudunu yitirmez. Ancak o günlerde yaşadığı hüsranın yeri başkadır. Sina Akşin bu durumu değerlendirirken Mustafa Kemal'in askeri ve siyasal hayatında birkaç kez hüsrana uğradığını anlatıyor. Mesela Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'nin yayılamaması, Babıali baskınına karşı çıktığı için daha sonra Sofya'ya sürülmesi, Birinci Dünya Savaşı çıkınca cephe görevi almak için yaptığı başvuruların bir süre karşılıksız kalması, yedinci Ordu Komutanı iken Enver Paşa'ya karşı bin dokuz yüz on yedide yaptığı çıkışta Cemal Paşa tarafından yalnız bırakılması, İzzet Paşa kabinesinde Harbiye Nazırı olamaması bunlar arasında sayılabilir. Ama ihtimal o sıralar önderliği genel kabul görmüş bir kimse olmadığı için bu olaylar onu bu denli yaralamamıştı. Şimdi ise durum farklıydı. Mustafa Kemal'in temsil ettiği millet iradesi, milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır cümlesiyle özetlenebilirdi. O iradeyi kavrayamayanların varlığı bir şeyi değiştiremezdi. Bu gelişmelerin ardından Felah-ı Vatan grubunun çalışmalarını istemeyerek de olsa destekleyen Mustafa Kemal Paşa, yıllar sonra Nutuk'ta bu olayı çok sert ifadelerle değerlendirecektir. Sadeleştirilmiş Türkçe ile aktaralım. Baylar, her görüştüğümüz kişi ya da kişiler bizimle düşünce ve görüş birliği içinde ayrılmışlardı. Ama İstanbul Meclisi'nde Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti grubu diye bir grup kurulduğunu işitmedik. Niçin? Evet, niçin? Buna bugün yanıt isterim. Çünkü baylar, bu grubu kurmayı vicdan borcu, ulus borcu bilmek durum ve yeteneğinde bulunan baylar inançsız idiler. Korkak idiler, bilgisiz idiler. İnançsızdılar. Çünkü ulusal örgütten olmayı tehlikeli görüyorlardı. Bilgisizdiler. Çünkü tek kurtuluş dayanağının ulus olduğunu ve olacağını kavrayamıyorlardı. Padişaha dal kavukluk ederek, yabancılara hoş görünerek, yumuşak ve nazik davranarak büyük ülkülerin gerçekleştirilebileceğine inanma bönlüğünü gösteriyorlardı. Bundan başka baylar iyilik bilmez ve bencildiler. Ulusal düşünce ve ulusal örgütün kısa bir zamanda sağladığı şerefi ve varlığı küçümsüyorlardı. Yaratılan durumun ve varlığın kolayca elde edilebileceği sanısına ve kuruntusuna kapılmakla çirkin büyüklenme duygularını doyurup kandırmak istiyorlardı. Erzurum'da, Sivas'ta söylenmiş ve saptanmış bir adı olduğu gibi kabul etmek küçüklük olmaz mıydı? O addan daha anlamlı ad mı yoktu? Evet, işittik baylar, varmış. Fellah-ı Vatan grubu. Atatürk, kurtuluş, esenlik anlamına gelen felah kelimesini özellikle yerici bir anlam yükleyerek fellah şeklinde kullanmıştır. O, o zorluklar karşısında da asla umutsuzluğa kapılmadı, adım adım zafere yürüdü. Tarih yine Mustafa Kemal'i haklı çıkarmış, emperyalistlerin Sevr dayatmasıyla kabul ettirmeye çalıştığı boyunduruk nihayetinde parçalanıp tarihin çöplüğüne atılmıştır. Keşke Yunan kazansaydı ya da Sevr Antlaşması Lozan'dan daha iyiydi diyenlerin dikkatine sunulur. Yeni içeriklerimizden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ihmal etmeyiniz.